Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Fortnite oynuyoruz ve yanımda LonelyFishStick var. Yani Poyraz var. Hoş geldin Poyraz.
Evet arkadaşlar merhaba. Dördüncü video çekme denemesinden sonra sonunda sesimin geldiğini çözdük.
Evet, siz Poyraz'da dördüncü video çekişimiz. Ama ben daha önce bir arkadaşımız daha var. O gelemedi. Onunla ben daha önce 10-15 kere denedim arkadaşlar.
Kullan.
Hiçbirinde ne benim sesim geldi ya da benim sesim gelmedi ya onun sesi gelmedi. Saçma işler oldu.
Tabii ki de sorunu ben çözdüm arkadaşlar. Bu konusunda hiçbir şey yapmadım. Hadi yine aşağı başlıyorum.
Oyunun sesini kapattığım için böyleymiş. Ha, ben Emre ile WhatsApp'tan konuşuyordum çünkü.
Evet.
Neyse arkadaşlar, benim like atmayı, abone olmayı, kanalıma arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın ki kanalımız büyüsün. Eğer beğenirseniz ikinci bölümü gelecek. Bu yaz
Benim de 1000 abone olma hedefim var. Biraz.
düzenli video yapacağım arkadaşlar. Belli bir aboneden sonra da arkadaşlar canlı yayın açacağım.
Ben 500 aboneden sonra canlı.
250 abonede canlı yayın açmayı düşünüyorum. O yüzden abone olun, like atın ve kanalımı...
Benim kanalıma da abone olsunlar mı Apache?
Evet, Poyraz'ın kanalına abone olmayın, hatta aboneyseniz abonelikten çıkın falan dermişim.
İndiriyorum arkadaşlar. Kanal açıklamaya da başlığa falan koyarsın.
Açıklamaya linkini koyacağım. Tamam, biliyoruz herhalde. Evet, Poyraz şu.
Başlığa da etiketlersin.
Şu Poyraz. İniyoruz şimdi.
Lan. Atla aşağı.
VS atacağız. Ben çok kötü oynuyorum.
Lan. Kötüye bak. Kötü oynayışa bak. Abi bak.
Beyaz diyor. Arkadaşlar ben kötü oynuyorum. Lütfen iyi o kötü kötü oynuyorsun diye beni linçlemeyin, tamam mı?
Abi havada vurdu ya bala. Ben kendi pompalımı taktım. Hemen bir şey gidiyorum aşağıya.
Aa, koltuk altım kaçırdı lan.
Erkek gel. Cenk gel. Klibi de ana kayıt yapıyorum arkadaşlar. Yani burada gördüğünüz herhangi bir havada balık. Oğlum. Ya bu yapamıyorum ben. Dur. Bir saniye.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten kötü oynuyorum. Bunlar hep bala bala.
Cenk benden iyi oynuyor arkadaşlar. Cenk benden iyi oynuyor.
Sallamasın arkadaşlar. Biraz yavaş sallasın.
Yalan söylüyor. Cenk benden her zaman söylüyor.
Hep bala oluyor arkadaşlar bunlar.
Heh, bak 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 bak, hatta şu an öyle bir duvar açıp beni vuracak ki. Aç. Ya açsana duvarı.
Niye? Sen kır.
Öf, bak gördünüz mü arkadaşlar? Bak ben çok kötü oynuyorum. Bak gördünüz mü arkadaşlar?
Hep arkadaşlar hep bana şu an salıyor.
Gördünüz. Salmıyorum ya. Hayır, ne alakası var? Cenk benden iyi, kat kat daha iyi oynuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an boş yapıyor.
Şu an övünüyor arkadaşlar. Fazla cömerttir. Da bak bak bak. Aa tüh, dur kazmalıyım arkadaşlar. Dur. Tabii ki arkadaşlar salıyordum. Yani benim böyle kaybetmem mümkün değil.
Demiştim.
Arkadaşlar yorumlarda daha fazla linçleyin diye bir yaptım. Gel in aşağı. Şimdi gerçek oynayışı açıyorum arkadaşlar. Evet. Nasıl oynuyorum?
Ay, dur heal basacağım bekle.
Okey yok öyle yalnız.
Ya olmadı ya.
Öyle adamın aklını alırlar işte. Evet arkadaşlar bu kadar saldık.
Arkadaşlar mikrofonla konuşacağım diye mikrofonu falan yemeye çalışıyorum.
Hadi.
Elimi klavyeden falan çekiyorum. O yüzden orada ölüyorum.
Atlayacağım mı aşağı?
Neyse. Hades'in zinciri yok mu burada ya?
Atlamayacağım ben. Alo.
Ya bir dur lan. Laf bakıyoruz Allah Allah.
Ne?
What the fuck? Bu ne oğlum?
Ne yaptın? Sen mi yaptın? Aç. Kanka burada duvarı açman lazım. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Ay duvarı açsana ya. Ayıp değil mi? Dışarıda o diyor.
Oh.
Orada ben alıyor abi.
Arkadaşlar 1+1'imiz
Bak ama sen böyle tutunca olmuyor. Gel. Ama kanka gelir misin? Hiç saklanıyor. Oğlum nasıl yapıyorduk lan?
başladık Brawl Stars.
Dur.
Ama hayır sen pusuyorsun orada. Hep ben açıyorum bu ipleri.
Bip.
Aha aha. Bundan sonra sen build aç bak. Birazcık build fight'ı öğren.
Hile, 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 hileyi kapat.
Pusma öyle sadece. Bak kanka ben sana hile gibi. Ne oluyor lan? Lan nasıl oğlum?
Uhu, işte bu.
Oğlum kafandaydı ama.
Bu silah deneyeceğim mi lan?
Sen arkaya da bakacağım.
Bir saniye bir silah deniyordum ama olmaz ki böyle.
Bak. Ne olur? Bu ne lan? Aa bak nasıl yemedin? Ha yemiş. Abi bak pusma artık.
Aa, tanrım dedim.
Yeter. Pusup sadece build açıyorsun. Veya build'den açılmasını bekliyorsun. Ben de yaparım ki aynısını. Gel. Cenk sen bu sefer rushla. Kanka ama ben. Rushla. Hı? Evet. Hı.
Hazır mısın?
Bak ne oldu basit işte mi böyle oynamak?
Çok güzelmiş.
Gel bir daha rushla. Öğren rushlamayı. Oğlum nasıl resmen lan? Ha böyle bir şey değil ki.
Bir şey diyeceğim, ben niye bu kadar şu an bu kadar iyi oynuyorum arkadaşlar? Normalde çöp.
Aha yalancı söylüyor arkadaşlar. Benden bile iyi, iyi oynuyor. Ben başka silahlar geçeyim mi?
Keşke be. Keşke.
Ben... Ne oluyor lan? Poyraz'ın pingi mi çıktı yine?
Abi bu resetlendi ama saymıyorum.
Ben pro modu açıyorum.
Bu resetlendi.
Ağlama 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 ağlama. Can. Arkadaşlar Battle Pass'ta aldım. Çok güzel. Sizin de almanızı öneririm bu sezon. Ön sezonlara da saklayabilirsiniz zaten yani. Kanka ne yapıyorsun? Smarto. Ay!
Olmadı, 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 olmadı.
Ama ben niye her kaydın şöyle son bir 7 dakikasında falan şöyle yapıyorum?
Sen OBS'ten mi neyden kaydın lan?
Gel. Windows 6. Gel aşağı indim ben. Ne oluyor lan?
Abi nasıl ama? Kaç canın vardı?
Ne?
Kaç canın vardı oğlum?
90 crack yiyordum. Gel. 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 Hadi be. Oha. Çok güzel lan.
Olmadı.
Kafanı sıkıcı var. Benim kayıt şu an bug'a girdi. Her şey böyle pompalı gibi geliyor. Yani ses.
Lan niye sıkmıyor artık? Abi 500 kere tıkladım ben sana sıkmadı.
Soğuktu. Bilmem. Gel. Oha lan nasıl durdun orada? Ha? Oğlum ne oluyor lan? Benim de pingim çıktı.
Abi çok... Ya ben böyle iş...
Streak of 5 kills by <laughs> LonelyFishStick. Bak ben burayı editleyemiyorum ama. Hala merdiven editlerini tam çözemedim. Gel. Nasıl? Nasıl ölmedim? Ay, lan tıklanmıyor.
Abi ben niye yapı düzenlemeyi beceremedim?
Çünkü ben aldım yapıyı. Ben Dynamite'ım kanka. Hocam 5 can.
Senin abi nasıl ya?
5 canla. Yeteri kadar sağlıktan sonra Cenk. Ayıp değil lan orada saklanıp heal basmak.
Neyse tamam, videoyu bitireceğim.
Gel. Tamam gel biz normal, ben sen bu öylesini bana. Biraz.
Tamam önce videoyu falan bitireyim de bekle. Tamam.
Ama sen hala bana sıkıyorsun.
Ya hayır, sonra şakasınaydı. Video bitti. Videoyu bitireceğim, bir yer hazırla.
Değil mi? Değil mi? Ben bitti demeden bitmez.
Şey o sana mı soracağım lan?
Evet. Yeah. Tamam yeter yeter gel gel. Bak şöyle ikimizin de ya boş ver ya, normal bir şey. Cenk gel. Bak ben videoyu bitireceğim, gel.
Hayır ben bitireceğim.
Ben bitireceğim. Bak havaya sıkıyorum bir kere. Uyarı ateşiydi bu. Tamam mı? Ben bitireceğim. Bak dur. Bak Cenk.
Ya bir defol git.
Cenk ben bitireceğim ya. Aa, öyle mi?
Arkadaşlar video bu kadar. Görüşürüz, hoşçakalın. Görüşürüz, hoşçakalın.
Herkesi
Bay bay. Lan yayın baş.